Şimdi arkadaşlar yepyeni videoyla yine karşınızdayım. Bugün kediyle nasıl tanıştık? Camgöz bu arada kedinin ismi. Cam Göz'le ne zaman tanıştık? Hayatıma ne zaman girdi? Bunları konuşalım. Biraz sohbet edelim dedik. Şimdi arkadaşlar ama sen buraya gelmen lazım. Bak gerçekten. Sen videonun kraliçesisin. Suratını görseniz var ya. Gitme kızım. Bu arada benim oturduğum koltuğu bayılıyor. Aşırı bayılıyor. Hatta videonun başında da görmüşsünüzdür. Şimdi arkadaşlar Camgöz bize geleli tam tamına 2 ay oldu. Normalde ben kedilerden, köpeklerden çok korkan bir insanım. Hala köpeklerden korkarım ama kedilere şöyle. Kedileri uzaktan severim. İşte mamasını veririm, suyunu veririm ama yaklaşamam. Çünkü çocukken şöyle bir anı yaşamıştım. Bir gün bizim bahçede bir tane kedi vardı. O kediyi besliyordum, tamam mı? Tabii ki çocuk olduğum için beslerken kediyi ellememem gerektiğini hiç aklım ermedi. İşte kediyi seveyim dedim. Hani neden? Çünkü ben ona mama verdim, sevmeme izin verecek diye düşünüyorum. Hiç öyle bir şey olmadı. Kedi böyle yapınca tamam. Ben o günden sonra kedilere uzaktan sevmeye başladım. Köpekleri de şöyle, mesela geçenlerde bir tane arkadaşım köpeği vardı işte, sahile gittik, gezdirdik filan. Hatta ben tuttum. İlk kez bir köpeği gezdirdim filan. Köpekleri severim ama çok hiperaktif oldukları için, böyle hareket ettikleri için filan aslında zararlı değiller ama ben çok şey yapıyorum, çekiniyorum kendimi. Cam gözde şöyle, ben cins kedi çok istiyordum ama satın almayı asla istemiyordum. Çünkü satın almak, bunu ticarete çevirdiler ve bayağı vicdansız insanlar var. Ben de dedim ki satın almayayım ama sahipleneyim. Sahiplendirme çok çok az bulunuyor. Neyse, teyzemin arkadaşının kızının kedisini bulduk. Onlara geldiğinde daha 4 aylıkmış. Şimdi ise 2 yaşında. Cinsi bu arada kız. İsmi Camgöz. Bazıları şey diyor, niye Camgöz koydunuz? Erkek ismi o aslında filan diyorlar. Neden koyduğumu söyleyeyim. Şeyma bana bir tane oyuncak peluş hediye almıştı. O da bu. Bunun ismini ben Camgöz koydum. Gözleri de bunun çok böyle güzel olduğu için maşallah diyelim. Sonra nazar değiyor kızıma. Gözleri güzel olunca dedim ki bence bunun ismi Camgöz olsun.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. 2-3 yıl önce pandemi başlamadan önce ben bir tane eve kedi aldım. Kedi tekir, tamam mı? Daha küçük yavru bir şey. Anam bir yaramaz bir yaramaz perdelere çıkmaya çalışıyor. Bir gün şey oldu. Annem salonda, tamam mı? Ben olayı sonradan öğrendim ama çok komik bir olay. Şimdi bu tekir olduğu için evde dolaşıyor. Yani manyak gibi her yere girmeye çalışıyor. Her yere kokluyor, bir şeyler arıyor falan. Bir de tekirlerde şöyle bir huy var. Tırnaklarıyla bir şeyler tırmalamayı çok seviyor. Neyse, bizim de akvaryumda balık vardı. Balığın yanına gitmiş. Sonra böyle bakmış, böyle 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 bakmış. İzliyor onu. Annem fark etmiş sonra. Kız in oradan. O da mesela kızdı. Onun da ismi Fıstık'tı. Ama bizde 2-3 gün kaldı. Çok zordu gerçekten. Tekir kedi bakmak aşırı zor. Tamam. Kakasına çişine kuma yapmayı biliyorlar. Her hayvan bilir bu arada. Ama sıkıntıydı. Sonra onu teyzeme verdik. Teyzem falan baktı bahçesinde. Sonra aylar sonra, hatta aylar sonra değil yıllar sonra işte camgöz karşıma çıktı. Bakın size biraz göstereyim. Bu arada bu sohbet videolarını nasıl buluyorsunuz? Yorumlara yazın. Evet, birçoğunu seviyor biliyorum. Ama tabii ki de kanalımla yeni karşılaşmış olabilirsiniz. Yani her zaman yoruma açık bir insanımdır deyip şey yapıyormuşum. Sohbet videolarını hiç beğenmedim. Yapıyormuşum falan. Tırmalama huyu falan da yok ha bunun bu arada. Şu gözlere bak, gözlere. Cam göz ya. Bak peluş hayvanımı alayım. Bak. Kızım. Bak lütfen Allah aşkına bak. Bak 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 bak. Bak gözlere bak gözlere. Oy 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 oy. Bak gözlere bak. Aynı anda çekmeye çalışıyorum. Dur. Hop çıktı. Heh, şöyle dur bakayım ikiniz yan yana. Yan yana dursanız da. Kızım bak. Neyse anladınız. İkisi birbirine çok benziyor göz konusunda. Bak şimdi benim koltuğuma geliyor bak. Şimdi koltuğuma gelecek, koltuğuma geçecek bak hemen. Hop geçti. Bu koltukta şu alt kısımda pofuduk yer var ya, o galiba çok hoşuna gidiyor buraya. Buraya saatlerce oturuyor, yatıyor, uyuyor filan. Evet seni anlatıyorum kızım. Ha bir de elini şöyle yapıyor. Çok hoşuma gidiyor, çok hoşuma gidiyor benim ya. Kızım benim. Arkadaşlar erken yaşta baba oldum. Yani. Hatta biz geçenlerde şöyle bir şey yaptık. Kızıma hoş geldin partisiyle yaza veda partisini bir arada yaptık. Arkadaşlarım yaş mama falan almışlar kızıma. Bir aylık yaş mama şeyini çıkardım. <laughs> Bu arada bir tane videoda gördüm. Yaş mama demiyor. Yaş mamik.
Çoğunuz zaten görmüşsünüz. Anne kadın bana yaş mamik verdi ve kendimi sevdireceğim. Herkes diyor ki işte kedinle videolar çek, işte reels'lar paylaş falan, bilmiyorum ama şeye benzedi bu. Influencer'lar oluyor ya, kedisine köpeğine ayrı Instagram açıyorlar. En sonunda ben de öyle yapacağım. Camgöz ve babası diye. Bu arada size içerisini göstereceğim. İşte kumu nerede, maması nerede falan orayı göstereyim. Belki merak edersiniz. Olsun, videoda dursun. Hadi gelin bakalım. Şimdi odamdan çıktık arkadaşlar ve kapının girişine geldik. Burası kedimin özel yeri. Ama unutmayınız ki kedim bütün eve sahip. Hatta bir arkadaşım bana şey diyordu. Mesela benim odamda sandalyede oturuyor, tamam mı? Ya dedim ki artık yeter, benim sandalyem oturma. Arkadaşım da şey yazmış. Orası senin sandalyen değil. O ev senin değil artık. O kedinin kedi senin sahibi. Sen onun sahibi değilsin. Zaten Instagram'da, sosyal medyada bunları çok görüyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar burada iki tane maske takılı. Şurada poşetler takılı. Maskeyi takıp kakasını, çişini alabiliyorum. Yoksa alınmayacak bir halde. Burada çantası var arkadaşlar ve bu arada sarıya bayılıyor. Sarı bir şey gördüğü zaman onun peşinden koşuyor falan, oyun oynuyor. Burada maması var. Kuru maması. Burada da kuru maması var. Mesela ben bunun içine kuru mama koydum. Benim protein tozu kabım. Artanlar da bunun içinde. Burada pasaportu falan var. Ya benim pasaportum hala yok mesela ama kedinin pasaportu var. Ve kendi üzerime aldım. Artık babası ben olarak gözüküyorum. Burada kuru maması var. Burada yaş mama kabı var. Yaş mamayı sık sık vermiyorum arkadaşlar. Çünkü veteriner dedi ki haftada bir verin, iki haftada bir verin falan dedi. Ben de sık sık vermemeye çalışıyorum. Burada oyuncağı var ama oynamıyor hiç. Ve burada karanfil kokusu var. Tuvaletini aldığım zaman buraya sıkıyorum. Aklınızda bulunsun, karanfil kokusu çok güzel. Baskın bir koku yapıyor. Yani burada maması, burada su kabı. Su kabı da peynir kabı. Yani ilk geldiğimizde kap bulamamıştık. Onu koyduk. Ondan da hiç şey yapmadık. Başka kaba geçirmedik. Çünkü içebiliyor. Yani böyle hayvanları böyle aman aman bir masraf yapmaya gerek yok bence. Aşılarını yaptırın, sevin. Zaten başka bir şeye ihtiyaçları yok. Bak arkadaşlar, burada yaş mamikleri var. Şimdi ben size yaş mamikleri çıkaracağım. Şimdi kedi odada duruyor. O kedi eğer bunları görse benim peşimde dolanıyor. Yani bak, kedi benden daha iyi besleniyor lan. Şuna bak. Et, somonlu, ton balıklı, sonra Yine sığırlı, bu sığır eti. Tavuklu, ördekli. Ya şunlara bak ya. Bir de geçen hafta çok büyük bir indirim vardı. Eğer hayvanınız varsa kesin almalıydınız. Ya mesela şunlar normal 20 lira ama 8 liraya falan indiler. Neyse ben bunları dolapta saklıyorum çünkü kötü olur mötü olur diye buraya koyuyorum. Bu arada bu mamalar neredeyse 2 aylık yani. Her gün vermediğim için, haftada bir verdiğim için bayağı yetiyor. Bu arada çok ciddi bakıyorsun. Neyse kapanışı buradan yapayım. Allah'tan pufum var. Bazen bu pufa da oturuyor. Puf sıkıntı değil de koltuğuma oturmasın artık. Şimdi yani Camgöz'le tanışmamız, benim baba oluşum, serüvenim falan böyleydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Camgöz'ün en sevdiğim huyu mesela tırmaklamıyor, hiçbir şeyi böyle ısırmıyor, etmiyor. Söz dinleyen bir hayvan ve genellikle akşamları beraber uyuyoruz. Nasıl biliyor musunuz? Yatağımın yanına ona bir köşe yapıyorum. O köşede yatıyor, ben de yatağımda. Yani hiç şey yapmıyor. Nasıl desem, yok gideyim başka odada yatayım, salonda yatayım falan ya da şey yapmıyor, yanımda yatıyor. Ve bayağı saatlerdir uyuduğu çok oluyor. Ben uyandığım zaman genellikle uyanıyor. Hemen seviyorum ya benim tatlış kedimi. Hadi gel kapatalım. Hadi bay bay yapalım. Hadi. Hadi bay bay yapalım. Ya bütün arkadaşlarım kediyle fotoğrafı var cam gözle. Ama benim düzgün fotoğrafım yok. Ne yapalım? Hadi bay bay yapalım. Bay bay. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Hop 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 hop. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.